Dile getiremeyecek, tek kelime edemeyecek kadar yorgunum şu aralar. Gözlerim yağmur bulutları kadar dolu. Yüreğim tuzla buz olmuş sanki. Öylesine paramparça, öylesine darmadağınım. Gelmeyin üstüme. Cevabı olmayan sorular sormayın. Anlamsız bakışlar, gereksiz tripler atmayın. Hele imalı imalı bakmayın. Zira bir bıçak kadar keskindir suskunluklarım. Sessizlik istiyorum. Öyle böyle değil. İçimdeki ölüm sessizliğini bastıracak. Sadece kendi sessizliğimi duyabileceğim bir sessizlik istiyorum. Ve çekip gitmek. Kimsenin tanıyıp bilmediği, arayıp soranımın olmadığı, içimdeki harabeye benzer yıkık şehirler ülkesine gitmek istiyorum. Vakitli vakitsiz, terk edilmiş bir çocuk masumiyetinde çöküp bir duvar dibine hıçkıra hıçkıra ağlamak, haykırmak istiyorum. Eser Cengiz Yavuz.